Gelsin. Moon bizlere neler pişirecek bakalım bu mağlubiyetten sonra. Lilia hızlı yasaklanmış ilk karşılaşmadan sonra ve yine Moon Knights'ın da burada yasaklama tercihi Nolan olmuş.
Ben Kuzey Diyarı'nın kızıyım.
Tienzi Peko Nolan'ı vermek istemiyorlar.
Son nefesime kadar bu toprakları koruyacağıma yemin ederim.
Ve Freya yine gitti.
Evet.
Yok keşke oynasa ya. Bir takım
Ben
Ben de görmek istiyorum
güzel.
de çok merak ediyorum bu arada.
ya. Bir, bir yerde bir bıraksınlar. Belki son hafta böyle iddiasız bir takımla oynarken hadi al oyna deyip böyle.
<laughs> Abi çocuk eğlendireyim.
Ya zaten şey olmuştu ya, aynı muhabbet şeyde olmuştu. Luo'yu muhabbetinde olmuştu.
Aynen.
Bir
Aynen.
Bu yolculuk asla bitmeyecek.
yerde bir bırakmışlardı bir maç. Uf sonra.
Takımın kahraman
Bayağı netti, pişman etmişti.
Pişman etmişti. Easy.
Hatta F F'e karşıydı sanki o maç.
Pişmanı hayır. O maçı kaybetti hatırlıyorum. Bir maçta mükemmel oynadı Lio'yu unuttular.
Ha.
O maç dehşet oynadı.
Şey...
Terizla ile beraber bir Lio'yu kombosu vardı.
Ha aynen.
Oo evet evet doğru.
Unutamıyorum. Çok iyiydi.
Hatta Lord'a ışınlanmışlardı falan.
Sonra son haftalar <laughs> Fireflux aldı oyna.
<laughs>
Oynadığında pişman etmişti o gün.
Evet evet doğru hatırladım şimdi. Ve Matilda da yine gitti. Çok alıştığımız üzere çok şaşırtmıyor.
Klasik. Nolan yasaklandı.
Bir kere açık kaldı.
Bir kere onda zaten...
Bizi buraya getiren bir ışık.
Bir daha almayacağını <laughs> tekrardan.
Joy var şu an. Joy önemli.
Evet Novara da gitti ve Joy dediğin gibi açıkta.
Ya şimdi başlatacaksınız beni ya.
Ha, ha, aç aç hadi aç.
Eyvah eyvah.
Abi sayıyorum: Arlott, Fredrin, Minotaur,
Listesini açtı oradan. Hı hı.
Vexana. Bak Vexana banlanabilir. İlk tercih Vexana alırlar.
Chip.
Chip e, birkaç ay sonra <laughs> o yasaklanır.
<laughs> Ya ben görmeyi çok istiyorum ya.
Abi oyun karışacak.
Abi ben o kaosu istemiyorum abi. <laughs>
Oyun karışacak. Bak ben sana söyleyeyim.
Var ya en çok kameramanlar burada yanacak yani.
Bitecekler.
Çünkü sürekli bir yerden bir şeyler geliyor gidiyor falan.
Evet bir yerden ışınlanıyor. E, alt taraftaki teleporta geliyor. Işınlanma merkezine geliyor. Oradan sonra bir teleport bırakıyor. Bütün takım arkadaşları geliyor falan. Çok karışık.
Aynen.
Joy gitti.
Ve Joy.
İlk tercih Vexana. Yazdım ben.
Yazdın mı? Rosa'ya Vexana yazdı.
Yazdım yazdım Vexana. Direkt alıyor.
Mantıklı.
İlacı o.
Mantıklı.
Kostüm çok iyi değil mi ya Murano Vexana'nın?
Ya abi çok iyi.
Aldın mı?
Ya son on çevirmem kaldı. on çevirmeden sonra çıkacak da. Şey. Ya abi ben büyücü çok sevmiyorum ya.
Evet.
Büyücü seven mesela kız arkadaşım bayıldı. Normalde hiç para yatırmaz oyuna.
Bayıldı değil mi?
Genellikle benden ister. Ben yatırırım onun için.
Umut bir yolunu bulur.
<laughs> Bu sefer kendi parasıyla aldı ilk kostüm.
En çaresiz anlarda bile.
Ciddi misin?
Evet.
Hayırlı olsun yenge. O zaman öyle diyelim.
Hayırlı olsun aynen.
Ama kostüm çok iyi.
Evet bayağı güzel yani ben de e, ellerim kaşınıyor öyle söyleyeyim yani kostüm için alacağım herhalde yani ben de tam olarak.
Bayağı iyi. Vexana yanıtı ne olur peki? Rabi Arlott tekrardan görür müyüz?
Şimdi aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar istemek delilik işidir ama Barat.
Olur bence.
Barat olur abi ya.
Parası olur.
Barat yakışıyor bana bunu. Az önceki maçta da belli bir noktaya kadar götürdü.
Yakışıyor abi. Chapo, Arlott, bak Rabi,
Arlott geldi.
Çapo.
Rabi, Rabi. Tecrübe.
Olabilir.
Da olur mu?
Ben sana daha farklı bir şey vereyim mi?
Ver.
Arlott Minotaur nasıl olur ya?
Kitle kontrolü çok fazla
Bayağı
Evet işte
<laughs>
evet.
ya.
yani.
Bayağı yani hareket edemezsin.
Ya da Yuzong. Ya ama Chapo nerede oynayacak şimdi karıştırıyorum ve e, Akso burada kerisini al tekrardan.
Evet.
Üçüncü tercih o zaman yine Sanity istediği türden bir kahramana gidebilir bu tercihte.
Evet.
Rakibe vermiyorsun çünkü yine.
Barat almaz. Burada yani T N Z'nin alabileceği genelde sona bırakıyor ama böyle net ilk partide alınabilecek ormancı yok. Ne var yani ormancı? Fredrin kalabilir.
T N Z için mi diyorsun?
Evet. Kalabilir yani son partiye. İlk partiden almasının manası yok.
Evet.
Belki e, nişancı tankı ve tecrübe kordonu alabilirler burada.
Cloud gelir mi?
Yani bugün oynamak istemiyor gibi ya.
Beatrix'ten sonra devam etmez
Gerçi evet.
bir iki.
miydin ya?
Evet, on üç bir dörtten sonra.
Ama yani ben Sunshine'ı ya Beatrix'le beraber ya zirve dönemini görmüştüm. En son yani sıralı maçlarda. Çok iyi oynuyordu mesela.
Hı hı.
yüzde doksan beş oranı falan var ya.
doksan beş mi?
Ya o beşli girmekten kaynaklanıyor da.
Ben doksan beşe kadar sayamıyorum ya. O neymiş öyle?
Ya çok iyi oynuyor ya. Ben Emre'nin en beğendiğim net performans hatta şey e, M beş Dünya Şampiyonası'nda M V P olmuştu. Beatrix'e galiba.
Hı hı.
Çok sevinmiştik. Hatırlıyor musun
Güzeldi.
Orada, oradaydın değil mi o sırada?
tapınakta bir gün <laughs> Thunder yapalım demiştin, herkes sana gülmüştü. <laughs> Ne? E, ej, Ejder'in oğlu savaşa hazır mı?
Ne? Ne?
Hazır mı?
Bence hiç değil.
Bence ben de değilim.
Ya
Nedense.
T N Z'ye ben teşekkür ediyorum.
Fireflux herkes...
Tebrik ediyorum. Gerçekten teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. Bu profesyonel arada. Sunshine lütfen şimdi. Layla.
Layla diyor. Neler oluyor?
Ne, ne izliyoruz biz şu an?
Şey remake. yüzde yüz remake. L S M
Ha, okey, tamam.
Evet.
Okay.
Evet.
remake, remake. Ya bir an heyecanlanmıştım ama şöyle ya bana...
Tamam. Aa, ben de dedim ne oluyor? Ne yaşıyoruz şu an?
Ya heyecanlanmıştım ama ya. Benim duygularımla oynadınız.
Sen de biliyorum seviyorsun da, seviyorsun da sen.
Mobile Legends.
Bir şey söyleyeceğim.
Ejder'in oğlu ya.
Bence bozmayalım. Bir el böyle oynayalım, sonra ikinci maçı tekrarlasınlar. Ama bir, bir maçı böyle izleyelim.
Evet bence de. İzleyelim abi.
Ya Murano için nasıl bir şey biliyorsun Ejder'in oğlu bu arada. Ve hatırlıyorum ilk tanışmamız adam akıllı M T C bir. Gerçi öncesinde de tanışıyorduk Murano'yla ama M T C bir zamanı ver bakayım telefonu dedi. Abi gelir topunu alır ya mahallede.
Aynen öyle yaptım.
Geldi vallahi ver bakayım telefonu dedi, aldı. Herkesi bir dövdü. <laughs> Sırayla orada dedim tamam.
O kadar zevkliydi ki abi. Neden biliyor musun? Yani şeysin ya biliyorsun ya. Orada hani onların karşısında bir de şey bırakıyordum vuruyorlardı. Canımı bu kanada indiriyorlardı. İkinci teke baba baba bir koyuyordum. Vahşi.
Ya çocukları böyle bulup... <laughs> Ya ayıp.
Bir de zaten şeydi zaten ben de o sırada yeni başlamışım oynuyorum falan şey. E, bir baktı böyle. Hangi ligsin? E, Epic mi? Ver bakayım telefonu dedim ya. Onu alışını hiç unutmuyorum yani.
<laughs> Çok keyifliydi.
<laughs> Çok güzeldi ya.
Okey. Acaba nereden tekrarlayacağız?
Bence şey Ejder'in oğlundan.
Yok ya evet.
Evet.
Oradan mı?
Ama Xbox tercihi bence kesin.
Kesin.
Export olabilir.
Peki ya, yerine ne alacaklar? Düşününce şimdi ne alacaklar?
Silong alırlar ya.
Soldan ilk tercih belki sana. He?
Silong alırlar.
<laughs>
Yok mu?
Yok galiba ya remake'ten sonra.
Olsa ne olur ki ya? İzleyelim. Şu orman yapan Zilong orman da yapar.
Yapar bu arada. Aynen ona katılıyorum ama yapmak ister mi? Dünkü Çuğ Orman'dan sonra.
Ben ya abi şu Zilong'a işin şakası bir yana da.
Almışken Saber alsın ya mesela.
Öf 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 öf.
Olur bu arada. Neden? Kırılgan bir çar bulursa tekler geçer.
Ama bir tane tekti işte, öyle bir sıkıntı.
Abi ya tek kullanımlık işte. <laughs> Biliyorsun.
<laughs> Kullan at.
Tek kullanımlık. Kullan at abi.
Yani.
Ne gerek var? on beş saniye sonra tekrar. Hızlı dönüyor biliyorsun.
<laughs>
Bazı seviyelerde hızlı dönüyor.
Evet.
on beş saniye yeterli bir süre. Bir Saber ultisi için. Bir kişi yani bir kişiyi de kaldırırsın havaya.
Bir, bir savaşın başında, bir savaşın sonunda.
Evet.
Evet.
Havadayken diğer takım arkadaşların keser.
Tamam bitti. Tamam alın o zaman hadi.
Savaş.
Alın Saber ya.
Hadi.
Hadi.
Murano reçeteyi yazdı. Saber geliyor şimdi.
Geliyor net.
Senin, senin metada kaçıncı sırada Saber? Bak bakayım.
<laughs>
Benim metada
En alta gitti bir anda.
Direkt böyle şeyi attı böyle.
direkt C seviyesinde benim metada.
<laughs> C.
Oo, size bir şey söyleyeceğim.
D var mı?
Ha söyle.
Söyle.
Var ya, Minstar orman oynayın. O kadar keyifli ki. Niye öyle bakıyorsunuz?
Gerçekten o kadar keyifli mi ya?
Abi.
Üçlü beşli çekiyor ya, hoşuna gidiyor Murano'nun belli ki.
Yapma. Bak, bozulma tırpanı, yiyip bitirme, altın asayı alıyorsun.
Bir de hasar oynuyorsun.
Abi de.
Abi tank mı oynayacaksın? Orman yapıyorum.
Abi tam böyle raporlamalık yemin ederim ya.
Abi. Ama ya yirmi yirmi beş skor alıyorum şu an. En az. altı yok.
yirmi yirmi beş.
Ee,
Kaç dakikada alıyorsun mesela bu skorları?
Minstar Orman çok güçlü bak. Ya abi şimdi sezon yeni sıfırlandı ya.
Her türlüsü geliyor diyorsun.
Sıfırlandığı için yani net bir karşımdakilerin ligini bilmiyorum.
<laughs>
Net gerçek şeylerini.
Aa, okey tamam.
Ama ya üst liglerde de denedim. Yüce Yüce Mistik Mistik Zafer'de de denedim. Çok iş yapıyor. Abi ulti alanı çok fazla hasarı var. Bir de adamın üstündeki yükü toplarsan sersem yiyorlar ya.
Hı hı.
Bir de yanına bir tane de Atlas gibi bir kahraman aldırtıyorsun.
O combo bir de.
Digi banlıyorsun.
komboda.
Saplaştırma almıyorlar. Atlas topluyor. Beş kişiyi topluyor ya. Mistar çekiyor ultinin içinde. Of.
Orada tokat.
Bak keyiften dört köşe oldum gerçekten ya.
Bence Murano şu anda rakip eliyor bak, sezon başı herkesi Minstar Orman'a yönlendirip rakip eliyor şu anda.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Şimdi oldu. Şimdi oldu Ruby.
Şey, ha tamam. Ya ben de anlatacaktım.
Ruby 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 Ruby.
Öğüt verecektim başka armalar.
Sever misin şarkıyı?
<laughs> Efendim?
Ruby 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 Ruby.
Severim.
Öyle bir şarkım var ya.
Var.
Bilirsin ya.
Kaç tane bin sekiz yüz.
Ruby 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 Ruby. Aa.
Yalnız ikimize de bir taş attı, farkındasın. bin sekiz yüzlerden mi falan dedi böyle.
Eski şarkı ama.
Evet, eski şarkı.
Ne kadar eski?
Ama ama yüzde yüz duymuşsundur yani. Ben sana dinleteceğim.
Ya abi duymuşumdur olabilir. Dinlet abi, arada dinleyelim.
Ya çünkü böyle birçok şeyde böyle mekanda, filmde vesaire duyabileceğin türden.
Aynen.
Hmm. Ruby Ruby Ruby.
Senit'i bakalım o Barats'ı gösterecek mi bize burada?
Yani gerçek hasar da varken
İkinci evreden önce.
Valentina.
e, bence burada göstermeyebilir ya.
Göstermeyebilir mi? Ama genelde de biraz daha etli butlu kahramanlarla oynamayı tercih ettiği için.
Bu maçta rol değiştirebilir birazcık. E,
Abi ya ben hayatta en sevmediğim kahraman X-Borg. Sonra Franco gelir.
Valent şey, e, Xbox niye?
Ya abi kalkanı var ya, kalkanını kesiyorsun geri gidiyor. Bir de ona yavaşlatması var, ateşi var, ölmüyor kalkanı, ölümsüzlükle ölüyor.
ölümsüzlük de alıyorsun.
Sonra tekrar kalkan
Aynen.
Gerçi evet.
kazanıyor, tekrar öldürüyorsun, geri gidiyor.
Franco niye? <laughs> Çok çekmişler belli.
Franco'yu seven var mı?
Var.
Karşısındayken.
Franco oynayan.
Ya işte.
<laughs>
Karşısındayken Franco, ay iyi ki Franco aldılar diye böyle sevinen var mıdır?
Ya bir de o kahramanı öyle bir oynuyorlar ki ya bazıları. Adamın var on bin maçı.
Yarım kalan işleri bitireceğim.
Senin sekizin hamlenin sonra e, sını düşünüyor yani.
Ya ışından atacağın yeri biliyor adam yani.
Kar, Carlsen gibi bir adam ya. Satranç oynuyor sanki.
Abi şey oluyor hani böyle bir hak olmamalı. Senin ekranından senin kahramanı çekip alıp senin ekranın dışına götürmemeli yani.
Evet.
Evet.
Abi neredeyim ben diye böyle bakıyorsun yani. Yani nereye götürmeli?
Abi bir, bir, bir kombosu vardı. Bak onun videosunu çekmiştim. Silvana ulti atıyor, bağlıyor ya.
Uf.
Franco çekiyor, araba götürüyor.
Ayda. Abi bu hafta içi ben de çok fazla gördüm bu tür şeyler işte.
Aha.
Ya oradan çekiyor, onu zıplatıyor, götürüyor.
Zaman da geldi.
Böyle adamı evinden alıyorlar, şey çeşmeye götürüyorlar
Ne bir adamı bekler
Çeşmeye evet aynen.
yani.
Abi bir video çektim, bunu sana önceden izleteceğim editli. Ne yapıyorum biliyor musun? Akai, Tigreal, Franco, rakibin base'ini kendi base'ime götürüyorum.
Evet. Ha, öyle öyle döne döne. <laughs> Güzel, güzel.
Ba- buff'ını pardon. Rakibin buff'ını çalıyorum, kendi base'ime götürüyorum.
Ciddi misin?
Bizim ormancıyı aldırtıyorum falan.
Sevgi ve umut en yüce
Çok fenaymış bu arada.
Evet, izleteceğim bunu.
buluştur.
Ayıp ya, vallahi ayıp ya.
Bize de izlet, bize de. Bize de.
Bu yasaklama ne? Bak Beatrix yasaklamasını görmezdik.
Beatrix gitti. Cloud gitti.
Hı hı.
Nathan'a mı kaldı şimdi olay?
Nathan evet açıkta.
Bence aa, Akso aldı. Nathan'ı Sunshine alır ama Nathan'a gider mi bilmiyorum ama bence buraya daha çok yakışan bir kahraman söyleyeyim size. Burada daha çok yakışır.
Brody değil mi? Hı hı.
Bruno.
Burada daha çok yakışır. Ya Bruno birazcık hayale kaçıyor ya. Neden biliyor musun? Oyun oynatmazlar burada Bruno'ya. Özellikle Arlott.
Ama yani kaçabiliyor.
Erken oyunu öne geçer Sunshine'ı düşündüğünde yani mantıken tamam her türlü oynar ama ya genel olarak kahraman e, bazında düşünüyorum.
Ama önünde şey var ya, kitle kontrolü de var. Ekstra gelebilecek bir kitle kontrol potansiyeli daha var.
Ya savaş içerisinde e, pozisyona göre değişir tabii ki dediğin ama bence
Eğer
Takımın kahraman seçiyor.
Kufra.
daha iyi olur. Kufra geldi. Mesela Kufra atladı bitti.
E, tamam. Birazcık daha sıkıntılı oldu şu an.
Saflaştırma zorunlu.
Ama bütün nişancılar burada sıkıntı yaşar ki.
Evet.
Evet.
Evet yani.
Yani.
Öyle spesifik olarak söyleyebiliriz.
<laughs>
Ya Brody birazcık daha böyle kendini kedi kadar olmasa da koruyabilen bir kahraman ya.
O zaman Melisa.
Oo, o zaman Layla.
Oo.
Hiç koruyamazsın.
Eh.
<laughs>
<laughs>
Melisa da gerçekten unutuldu ya, gitti.
Ya Melisa unutuldu değil de abi onun o kalkana
Neydi onun yanındaki gundik miydi? Gıdık mıydı? Öyle bir şeyi vardı.
Attığı şey bebeği mi diyor?
bebek gibi bir şey.
Bebek.
Yani böyle oyuncak bebek gibi bir şey.
Onun işte bir ismi var. Gudik, gundik mi?
Var da hatırlamıyorum ben.
Gıdık, gıdık değildir bence.
Gıdık değildir herhalde.
Bakayım mı?
Baksana. Neymiş?
Gerçekten merak... Aa bir dakika.
Evet.
Ben nereden bakacağımı çok iyi biliyorum.
Hadi bak bakalım hadi.
Ben sana onu vereceğim şimdi bilgisini.
Bir sürü av görüyor.
Takımın kahraman seçiyor.
Oo.
Bu gerçek mi Roger bu arada?
Gerçek oldu.
E, tabii. Meta.
出ておいで、僕の炎。
Ciddi söylüyorum.
Ben hiç görmedim bu arada. Şu an görüyorum ve dair.
E, pasifinin ismi oyuncak uzmanıymış. Madız.
Türkçesi ne?
Haksız mıyım? Madız. Ya Madız.
Allah Allah.
Madız diye okunuyor diye düşünüyorum.
Evet. E, efendim?
Madız değil mi?
Madless. Madless. Hmm.
Madız'mış.
Valla e, keşke tabletim olsaydı da size yardımcı olabilseydim.
Biz bu arada evet şeye dönelim ya. Tercihe dönelim.
Dyrroth alındı en son.
Dyrroth geldi dediğin gibi.
Abi Roger e, şimdi saldırı hızı bu ilgimi kasacak. Öncelikle geçtiğimiz e, Yamada zayıflatıldı.
Evet.
O eskisi kadar o gücü hissettirtmiyor ama yine bence e, oynanabilecek bir kahraman ama bu tercihlere karşı insan modunda kalması lazım. Aşısız kurdu çıkarmamalı.
Bakalım aşısız kurt çıkacak mı çıkmayacak mı?
Bir şey söyleyeceğim. Melisa'ya
Ha.
Sözü size salıyorum hemen hızlı bir şekilde.
Sen git sen git bizi bırak kendimize.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Melisa'ya burun kıvırdın, Roger geldi abi.
Abi ya Roger
<laughs>
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına
Sunshine mi oynuyor? Ee, kim?
Sunshine oynuyor.
ulaşacak.
Yok ya.
Sunshine oynuyor.
Hepsini ez ve geç.
Altın koridorundan.
Minyonlar doldu.
Evet.
İlhamlı mı? Spell, büyüsünü merak ediyorum. Bir göreyim. Ben Tienzi orman yapıyor
Ya şey
Mobile
zannettim.
saf var saf.
Legends'a hoş geldiniz.
Aa, Roger saflaştı mı? O da o da iyi hikaye.
Kafa atacak, kafa atacak ya.
O ya güçlü abi ama işte ee, o rahatlığı Sunshine az önceki karşılaşmadan gelen özgüvenle birlikte birleştirince iyi işler çıkartabilir.
Bence o ya.
Evet.
Bence o esas olay o. O kadar kendi güveni geldi ki.
Evet. Çok güvenli abi. Bir de Roger gibi hem insan hem e, kurt olabilen aşısı bir kahraman.
Evet. Ay,
Yani ısırınca öyle oluyor.
Kuduz.
<laughs> Section burada yüksek hasarlara maruz bırakıldı. Neredeyse öldüreceklerdi. Rosalia Apex sadece iki yetenek kullandı. Kufra üzerinde. Aa, sonuncu Sunshine.
Oo!
Neler yapıyor canı bir saflaştı.
Kule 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 kule!
<gasps> Büyük risk alındı. O kadar konuştuk. Roger şöyle böyle dedik.
Apex geldi.
Almadı.
Apex aldı mı? Yok.
Yok yok. Aksu. Base'e dönecek ya. Zor abi.
Okey.
Işınlanma kullanması lazım. Işınlanmasına karşılık
Sunshine. Çok güvendi kendine.
güzel denedi ama işte denemek de önemlidir. Önemli olan hatalardan ders çıkarmak.
Ö- ö- ölümü göze aldı orada. Onu gördük yani.
Evet.
Sunshine orada kule altına girip dedi ki ölürüm. Minyonları da kuleye yediririm. Buradan e, belki eşit çıkarız ama ben tecrübede öne geçerim diye düşündü. Ama düşünce de işte bu sefer erkenden geriye verilen skor çok değerli.
Olmadı. Kesinlikle öyle. Moon Knight bir sıfır öne geçti. Aldığı skorla birlikte erken oyunda buldu. Seniti Dyrroth'u ile beraber oynuyor.
Ya Dyrroth'un zırh delmesi başka bir seviye boyutunda ya. O da birazcık can sıkıyor ama yani bu e, eşya teçhizatını çok merak ediyorum şu anda.
Ya dün de gördük mesela çok öne geçti ama düşüyor abi bir yerden sonra ister istemez.
Net.
Bir de yani düştüğü zaman da asıl kaynağı o olduğu için genelde takımın eğer öne geçtiyse.
Oo, bu arada alt koridorda bir hareketlik var Alien.
Yok.
Kalkan alındı burada Vested sayesinde. Chapo ile birlikte Alien. Şu an dört seviye olmaya çalışıyorlar. Aynı şekilde Vested'la birlikte Chapo da dört seviye yeri alabilecek mi diye baktığımızda dört seviye olmamış olarak görüyoruz Chapo. Burada dört seviyeye ulaşmış durumda. T N Z geldi ama saflaştırmayla birlikte Vested buradan uzaklaşıyor.
Hop. Geç kaldı ulti.
Vested'ın da dört seviye olmasından çok az kalmış. Evet, şu anda dört seviye olduğunu görürken Apex serisiyle beraber Inception'ın arasında kalmış durumda. Çok iyi hasar Apex üstlerine serisi ultisi kullandı ama buradan skoru bulamıyor.
Çapa geldi, çapa geldi.
Arka taraftan Chapo da Rosa'nın üstüne doğru atıldı ama Alien'ın kaçtığını görünce Alien'ın üstüne gidiyor Apex. Buradan Chapo skorunu istiyor. Kofra mükemmel tuttu.
Oo!
Duvara doğru vurabilecek mi Apex?
Sunshine geldi.
Çıktı T N Z. Burada arada kalırken Sunshine skoru buluyor.
Sunshine!
Kule altında canları az. Sunshine, Sunshine kurt modunu açtı.
Kurt, kurt, kurt.
Canı az ama burada Kufra skorunu bulamıyor. Abi savaş o kadar uzundu ki her yerde bir olay vardı.
Üstten.
Savaşı karıştırdım.
Aynen. Üstten Sunshine yetiş savaşı dediğin gibi yani o kadar uzun sürdü. Ve bu işten en çok karlı çıkan kim oldu?
Kim?
Kaplumbağa. Kimse alamadı kaplumbağayı çünkü öyle bir şey var.
Evet. <laughs> Hayır ya.
Hayatını korudu.
Kaplumbağalar alınmasın ya.
<laughs> Vurmayın kaplumbağaları.
Lütfen. <laughs> Sunshine.
Sunshine de orada her şeyi alıyor.
Aldı. Yani e, buradaki kaplumbağa e, savaşı başlayacakken bitti. Apex yine yüksek hasarlar yedi. Apex yani şu anda tabii ki e, teçhizatına baktığımızda herhangi bir eşya tamamlayamadığından dolayı yüksek hasarlar yiyor. Yani normal. Kufra bile kesebilir şu anda onu. Alien Chapo'nun gelmesini engellemeye çalışıyor ve yüksek hasarları birbirlerine karşı verdiler. Alien burada kalkanı gidecektir. Işınlanmasını kontrol ettiğinde ışınlanması da yok. Burada taşlaştırma da geldi.
Oo.
Canı az kaldı ama Alien alacağını çıkarken T N Z geldi, kurtardı.
Yetti mi? Yetmedi. Yetmedi. Komboya bak. Of.
Aradan çekti.
Aa! Alien ne yaptı ama?
Alien kim öldü?
Boşu boşuna skoru verdi.
Apex bu arada arka tarafta oyuncuları tutmaya devam ediyor. Rosa aradayken geri doğru çıkan bir Vested var. Burada Valentina X-Borg ultisini çaldı ama Dyrroth da orada öleceğini bildiğinden dolayı son bir denedi.
Evet evet. Denedi ve aldı.
X-Borg'la desteklemek istedi.
Ama X-Borg'un orada ölmesine gerek yoktu sanki. Hasarı tamamlayıp belki oradan ekstra kaynak almak için birazcık açlık diyeceğim ama e, ölmemeyi tercih edebilirdi.
Orta koridorda saplaştırmanın kullanımını görüyoruz.
Hop.
Vested! Az kalsın ölecekti. Lord, mini Lord. Bir tane vursaydı işler değişebilirdi ama Vested burada ölmeden geri doğru çıkmayı başardı. Fireflux yine dört iki önde.
Keri'ye bak bak. Keri nasıl arazi bak.
<laughs>
Gidiyor gidiyor. Abi bunlar yukarı mı geldi? Tamam ben, bana müsaade.
Ben buradayım ya. Ben buradayım.
Allah'ını seven defansa gelsin diyor ya şu an.
<laughs> Inception çalıya doğru atladı.
Tutmaya çalışıyor. Burada sadece bir oyuncu tuttu derken Tienzi'nin atlaması hoşuna gitti.
Akso vurdu, vurdu mu?
Apex ışınlanması beraber çıkıyor ama Dyrroth'un amblemi bu sefer işe yaradı.
Aa, aldı.
Apex ölümden döndü diye düşünmüştük ama burada düşüren isim yani senin efendim?
Akso'nun hakkıydı bence, onu da söyleyeyim. Yani Akso'nun hakkıydı ya. Bütün hasarı o vurdu.
Abi ormancının hakkıdır her zaman.
Dyrroth amblem.
Sen nişancı oynuyorsun değil mi? <laughs> Burada içeri doğru atıldı.
Evet. <laughs>
Canı az Alien. Direkt katledildi. Alien'ın e, bir iki üç oynuyor.
İki tane, iki tane bence pozisyon.
Simetrik ilerliyor. O.
Oo. Tek yiyen bir Sunshine gördük.
Sunshine. Yerde de iki seksen yatıyor. Ya uykusu gelmiş, bir uzanayım, <laughs> yere bir uzanayım demiş.
<laughs>
Ben ve bir de üstüne kulesini de kaybetti.
Evet.
Moonlight farklı ee, yine ama ya az önceki oyunu tekrar olmasın bu mücadele. Çünkü az önceki oyunda böyle görmüştük.
Oo, combo.
Yine savaş çıktı Wasted.
Wasted.
Canı az burada yakalayabilecek mi diye baktığımızda Wasted'ı kesmeye başardılar.
Ve son vuruş geldi.
Duvara doğru vurmaya çalıştı.
T N Z.
Kofra'dan başarılı bir hamle ama Apex'in sersemletmesi işe yarıyor. Seniti'yi burada düşürecekler.
Akso geldi toplamaya ama.
Rosara'da Akso hasarını yansıtmaya devam ediyor. Düz vuruşları can yakıyor. Taramalı tüfek modunu açmıştı. Ama ulti o bitince o masum kaçış.
Abi Akso dört sıfıra geldi. Şaka maka.
Evet.
Yani geç oyun erken geldi Akso için.
Sapex bunu ultisiyle beraber çekerken saplaştırma güzel basıldı Sunshine. Geri doğru uzaklaşıyor. Alien pozisyonu Eko ultisiyle beraber içeri güzel girdi ama skor bulması zor gibi. Chapo da o ultisini kullanarak böyle bir denedi ama işte o kalkandan çıkarken abi işte sinir bozucu nereden bakarsan bak ya <laughs> X-Borg'a.
Ama yine bu maçta bir iki tane pozisyon hatası yaptım. Söyleyeyim. Hem alt koridorda hem orta koridorda birer pozisyonda e, düşmüştü Alien.
Hı.
Ama yani şimdi bakıyorum Akso ilk eşya kemeri çok hızlı bitirdi ve hasar eşyalarına başladı şu an. Yani çok hızlı güçlenecek. Ve bir yerden sonra durdurması çok güç olacak.
Şu anda bir yandan da üstüne bombaları çekerken Kofra'dan bir atlama denemesi.
Oh.
Oyuncular sersemletildi. Rosa T N G. Burada Rosa zıplattı. T N G hasarını verdi. Ardından kaplumbağa alındı. Arada kalan bir oyuncu vardı. Dyrroth'u da Senichi'yi de burada düşürerek neredeyse ace atacaklar.
T N Z yalnız diyor ki bu maçta bende.
Ben de.
Rahat olun, bende bu maç.
<laughs> Abi.
Ya kaç tane pozisyonu kurtardı ya, şu pozisyona dahil olmak üzere.
Evet.
O ultiler o kadar kritik geldi ki.
Ya burada da Rosa'nın Lord'unun zıplatması T N G için çok büyük bir avantaj aslında.
Hı hı. Evet.
O zıplatıyor, o vuruyor. Güzel bir combo.
Ya bunu yıllar önce ilk yapmışlardı, hatırlıyor musun?
<laughs>
İki sene önce M serisinde e, bir maçta Guinevere seçtiklerinde böyle herkes ne alaka Guinevere falan filan. O günden bugünlere geldik ve Guinevere şu an metaya.
Hop. Işınlandım. <laughs> Tamam da niye oradasın?
Tamam da niye oradasın? Evet.
Sunshine.
O da eski günlerini arayan futbolcu gibi şu an.
<laughs>
Bir önceki maçta neydi, şu an ne oldu?
İşte transfer oldu farklı bir kere. Ee, sonra kariyer bitti.
<laughs> Aa!
Elliot yine arada kötü yakalanmış olabilir ama X-Borg'un bu özelliğini seviyorum. Bak bir övüyorum bir gömüyorum. Bir övüyorum bir gömüyorum. E, geri doğru ultisiyle beraber çok rahat çıkabiliyor.
Evet. Böyle karmaşık duygular içindesin sanki.
Evet ya, duygularım. Tercüman ol bana Johnny.
Sunshine. Burada yüksek uf uf uf.
Akso vuruyor ya.
Akso kasılmış bu arada. Apex çekme denemesine girecekti.
Bitmeyen savaşı bitmiş yani Akso'nun. Onunla çok böyle dalaşmamak lazım o uzun savaşlarda.
Kemeri de var. Kemeri de var. Onun altını çizelim.
Kemer. Kemer zaten en başta vardı.
<laughs> İlk kitap.
O şey maça başlarken sanki vermişler gibi. O kadar hızlı yaptı onu.
Sana bağ olarak geliyor.
Aynen aynen.
Ki
Akso. Yani takımın en büyük umudu. Bakalım taşıyabilecek mi? Ne dersin?
genç yetenek, kadife parmak.
<laughs> Ne diyorsun?
<laughs> Ya e, ihtimaller dahilinde rahat alan yaratabilirse takım arkadaşları ona çok rahat bir şekilde arkadan hasarını verir.
Taşır mı?
Karşılaşmayı kazandırtabilir tabii ki. Ama işte önemli olan burada Apex'in nasıl gireceği, Vexana'nın Lord'una yakalanacaklar mı? Bu gibi etkenler işin rengini değiştiriyor. T N Z orada bir matadorluk yapıyor.
Eee oley dedi.
<laughs> Matadorluğunu yaptı burada.
<laughs> E, ışından da aldılar.
Işınlanma kullandı. İçeri doğru atlayıp T N Z havaya kaldırıyor. Pasifini biriktirdi ardından Kufra'yı saf dışı bıraktı Alien. Burada Vested tutabilir ama Vested çaldı ultiyi. Kendileri üzerine kullanıyor ama Alien dedi.
Eline bak, eline bak!
Öyle atılmaz, böyle atılır dedi. Skoru buldu ardından.
Hala tanklıyorlar.
Seriti içeri doğru girdi. Bir ulti denemesi başarı yok. Aksu Azcan'la beraber uzaklaşırken hamlesini yaptı.
Rosa!
Skoru buldu. Seriti sadece hayatta kaldı. Seriti üste doğru gidiyorlar ama burada kaçma yeteneğiyle beraber uzaklaşıyorlar. Ya nasıl bir savaştı bu?
Bir şey söyleyeceğim. Aman aman nerelere geldik anı olmadı mı ya?
<laughs> Daha demin evdeydim.
Biz Moon Knight diyorduk. Hop, Çapo.
Ya yok, oradan bir şey çıkmaz ama Sunshine kötü yakalandı burada. Saplaştırmasını kullanarak geri doğru uzaklaşıyor. Olaysız dağıldı.
Olaysız hali buysa ben olayları bekliyorum.
<laughs> Olaysız. <laughs> Lord da gelecek işte.
<laughs> Açık konuşayım.
Bu Lord alınca Lord'la beraber oyun bitirmeye giderken gerçek savaş.
Heh, tamam. Öyle bir solaladı orada gidip. Herkes savaşırken T N Z işimdeyim, gücümdeyim, görevimdeyim ben dedi. Tam bir ormancı.
Ay. Ama yani e, Fireflux'ın da bu özelliği çok iyi. Ne olursa olsun Kaplumbağa ve Lord'lar da her zaman bir şekilde var oluyorlar. Burada T N Z'nin güzel bir oyununu görmüştük. Vested ulti atıyor. Hasar vermeye çalışıyor. Olmuyor. Elinde böyle atılır diyor. İçeri giriyor, patlatıyor.
Evet, aynen. Ve sonrasında da Rosa burada ışınlanla tam böyle son pikselden yakalamayı başarıyor.
Evet. Apex, Alien orta koridoru bitirdiler şu anda. Üst kulelere dayanmış durumdalar. Geliştirmemiş ortada alt koridordan geliyor. Ee, orta koridorun patlamasını almış durumdalar. Yani üst kuleni de aldılar.
Evet.
Ee, Lord'la beraber ilerleyecekler de. Bakalım devamında ne bekliyor bizi ya. Burada güzel bir beşe beş savaş görebilir miyiz?
Alttan Lord geldi.
Geldi de e, birazcık Sunshine uzakta. Rosa geç kaldı savaşa biraz. Mini Lord eksik. Mini Lord eksik bu savaşta. Yani,
Atlayabilirler her an ya. Öyle bir hissiyat var yani.
evet. Burada Alien'ın e, ultisini kullanılmadığını görüp birinci üst kulesi geldi. İkinci minyon dalgası beraber şu an orta üst kulesini zorlayacak gibiler. Chapo üst koridordaki minyonları tutmaya çalışırken ikinci üst kulesi böylelikle beraber geldi. Sadece bir üst kuleleri ayakta geri tutmayı başarıyor. Moonlight'ı Fireflux şu anda üstlerine kapanmış durumdalar ve bir büyük minyon dalgası daha geliyor sanırsam. Orta koridordan gelen büyük minyon dalgası.
Görüş, evet, evet. Bir büyük minyon dalgası daha geliyor.
Hı hı.
İşte gerçek savaşı göreceğiz. Şu anda Fireflux risk almaya hazır.
Olay Khufra'da ya. Khufra yaparsa bir şeyler yapacak.
Evet, duvara doğru vurabilir. Şu anda duvarın yakındalar ama işte atlaması e, o kadar da kolay değil. Rabi sersemletebilir. Riske de çok girmek istemiyor. Western burada minyonları tutmaya çalışırken Sunshine kuleyi indirmeye başardı.
Ama maç bitiyor yani bir şey yapmazsa.
Apex içeri doğru atıldı. Western Valentino ultisini burada iyi kullanıyor. Geri doğru çıkmak zorunda kalabilir. Minyon içeri doğru girdi. Kuleye vuracaklar mı diye bakarken arka tarafa doğru Exception atladı. Aelion içeri doğru girdi. Aksu üzerinde muhteşem bir hasar. Bunu verdi, arka tarafta üstlerine atıl, atlayan Kofra'yı düşürüyor. Sunshine hasarını verdi. Kuleye de vurmaya devam derken Aksu artık taramalı modunu açtı ama az canı varken Rosa işini bitiriyor. Alien'da vurup Western skorunu Fireflux seriden iki sıfır galibiyetle ayrılmayı başarıyorlar.
Yani yine bir ara baktık hani Moon Knight için bir şeyler iyi gitmeye başlamıştı. İşte ekstra verilen skorlar, e, Carry'nin erkenden güçlenmesi ama sonra yine bir pozisyon oldu. Yani o pozisyon sırasında ilk önce Escaption içeride yakalanıyor. E, o düşüyor. Sonra kule altına giriyorlar, Carry'i alıyorlar. O sırada Lord alınıyor falan derken yani sanki maçın başından sonuna kadar üstünmüş gibi maçı bitirdi F F tarafı.
Evet. dört bir on. Güzel bir K D R. Rosa'dan da iyi bir performans tabii ki.
Ama burada biraz da şeyin hakkını vermek lazım. Tienzi ya.
Evet, çok iyiydi. Çok iyi yön verdi.
Görün, ya görünmez kahraman ya.
Evet. Evet.
Gerçekten görünmez. Natalya gibi kahraman.
Katılıyorum.
Görünmez mi ya? Ben bayağı gördüm yani o pozisyonlarda.
Ya şimdi lafın gelişi Johnny ya.
Ha, okey, tamam.
Lafın gelişi ya.
M V P olamadı ya.
Adam böyle göstere göstere.
Ya abi şöyle bir durum söz konusu. Ee, Tienzi öyle noktalarda görünmez hamleler yapıyor ki savaş kazandırıyor.
Baksana.
Yani geldi, savaş kazandırdı. Burada Elin birazcık cüretkar davrandı. Base'e gitmedi.
Yani değil mi?
Ölmem, milyonumu ittiririm falan diye takıldı.
<laughs>
Ama bak hep olay var Tienzi orada. Hep olay var Tienzi orada.
Evet.
Skor katkısı Tienzi'nin acaba kaç? Bilgisi gelirse tabii ki paylaşırım. Bak yine Tienzi var.
Sana.
En son Lord kesilirken, Lord'u aldı ya tek başına. Oralarda beş bir altı ya da beş bir beş falan öyle bir
beş bir altıydı.
Ha şurada bakalım,
beş bir altı.
şeylerdi yanlış hatırlamıyorsam.
şuradan bakalım. Savaş biterken dikkat edin.
Şimdi gelecek zaten ya şey tablo.
Ha gelecek mi?
<laughs> Yani <laughs> bak göreceğiz göreceğiz, rahat ol.
<laughs> Ben niye geriliyorum ya?
Ya burada işte o son noktayı koyan e, savaş aslında. E, ondan sonrası aynen öyle.
Virgül de abi bu. Devamı gelecek falan.
Yani e, orada dediğin gibi son paragrafa giriş yaptık ve bakalım Tienzi altı iki sekiz.
Yani on dört skorda katkısı var. Yani neredeyse yüzde kaç oluyor? Yüzde seksen mi? on yedi skor var.
E, on dört, on yedi,
yüzde seksen yedi seksen altı falan mı?
üç skor. Yüksek yine. Ya gelecek ya, biz niye karışıyoruz?
e, on dört,
Sonraki ekranda geliyor skor katkısı. Yine hesaplamaya çalışıyoruz.
yüzde seksen dört seksen beş civarı olması lazım.
Ya abi kaynaklara maynaklara bak ya.
Evet, seksen iki.
yüzde seksen ikiymiş. Tamam, okey. Yakın.
Ki yani Rosa da aynı şekilde aynı durumda
Bak bu maç eğri oturan doğru konuşalım. Sunshine yoktu.
E tabii canım yoktu.
yoktu.
Ya yüzde yirmi dokuz abi.
Hiç yoktu. Ama ilk skoru vermeseydi ne olurdu onu merak ediyorum ve bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz.
Çok erken verdi bir de. Çok hızlı verdi. Oyunun hemen başında o biraz sıkıntı oldu.
Kumar oynadı bildiğin.
Evet, kumara girdim.
Orada bir yüzde elli yüzde elliye girdi. Dedi ki ben burada bu skoru alırsam rakip nişancı oyunda olmayacak.
Evet.
İyi ama olsa keserdi.
Ama birkaç pozisyonda